Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Kova burçları, yükselen Kova ve Ay burcu Kova olanlar. 10-17 Kasım haftası kahve falınızda neler var? Sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz her zaman olduğu gibi bol olsun. Hatta daha çok olsun diyelim. Dışarıda ne var diye bir bakalım ama dışarıdaki görseller bize çok fazla bir şey vermiyor. Sonsuzluk işareti var ama bir dakika, burada bir sıkıntı gitmiş. Güzel bir görsel bu aslında. İlişkiler ya da hane arkadaşlar. Ne sıkıntınız var bu hafta, benim bunu çözmem lazım dediğiniz bir konu. Şimdi çok ilginç gene. Şurası haneniz ve sıkıntının gittiği yer aslında görünüyor. Burası da maddi kaynaklar dediğimiz konu. Baktığımız zaman aslında birebir olan ilişkileriniz, sevgili, aşk diyebileceğimiz alanlar, eşinizle olan ilişkiniz ya da hanenizdeki kişilerle, onların konularıyla alakalı durumlar dediğimiz alandan bir sıkıntı çıkıyor. Yalnız burada bir görselde aslında, şimdi bakın burada bir kişi var, karşılıklı bir tartışma. Yani aslında pazartesi günü hane içerisinde bir tartışma yaşanacak. Arkanızdan konuşulma ya da duymak istemediğiniz bir şeyi duyma gibi bir görsel var burada. Burada siz ileriye doğru hareket ederken arkanızdan birisi sanki böyle beyninize böyle bir şeyleri sokmaya çalışıyor görselleri var. Bu ilişkinizle alakalı olabilir. Bir kişinin sizi bir konuya empoze etmeye çalışması, fikrinizi değiştirmeye çalışması gibi düşünebilirsiniz. Burada pazartesi bu kişiyi arkada bırakmaya, aslında sözünü dinlememeye çalışacağınız bir gün. Bir isteği yerine getirmemek anlamına da gelebilir. Bir kişinin üzerinize baskı kurduğu bir konuda onu arkada bırakmak gibi bir görsel olarak çıkmış. Ve elinizde aslında burada bir silah görseli var. Şimdi fallarda silah kendinizi tehdit altında hissettiğiniz bir konuyu gösterir. Yani sizi mutlu etmeyecek, sizi kaygılandıran bir konudan kendinizi korumaya çalıştığınızı gösteriyor. Bu haneniz içerisindeki bir konu. Belki evinizle alakalı bir konu. Tabii sadece ilişki olarak değerlendirmemek lazım. Benim bu konuyu çözmem lazım. Bu benim başıma iş açabilecek bir konu dediğiniz bir konu pazartesi ve salı elinizde görünüyor arkadaşlar. Yani bu aslında gene iyi. Tedbir almakla alakalı bir konunun öngörüsüyle alakalı bir tedbir aldığınızda gösteriyor. Ve zaten burada aslında hanenizden büyük bir sıkıntının çıktığı gittiği görselleri var. Şimdi pazartesi ve salı bu konular, bu mevzularda dengeli olacağınızı düşünüyorum. Üst bantta zaten güzel görsellerde buradan çıkan sıkıntının akabi cuma, perşembe cumaya geliyor. Şimdi perşembe de dikkat ederseniz elinizde böyle sanki bir çanta ya da bir hurç gibi bir şey var. Bir yere gitme, bir yolculuk planı, kalmalı bir konu gibi konular olabilir. Ayaklarınız yok. Bu aslında istemeye istemeye gideceğiniz bir planı ifade edebilir. Biraz uzaklaşma ki orada da bir T harfi görünüyor.
Uzaklaşmak isteyebilirsiniz bir yöne, bir alana doğru. Yalnız gittiğiniz yer neresiyse aslında oradaki kişi ya da konular sıkıntılı. Bu gene aynı şekilde bir sıkıntınızdan kurtuldunuz, oh be dediniz, bu işim gücümü hallettim dediniz. Ama hafta sonu yani ya da cuma günü diyelim ki bir kişi önünüzde durmuş, kafasında uzayıp giden konuları sizin önünüze koymuş görsellerinde çıkıyor. Bu gene ilişkinizde gitmek isteyip de gidememek anlamına gelebilir. Yani işte ilişkimde biraz uzaklaşmak istiyorum aslında, bu konuları çok fazla düşünmek istemiyorum dersiniz. Karşınızdaki kişi hayır hiçbir yere gidemezsin der gibi düşünün. Önünüze engel çıkartabilecek bir partneri de ifade ediyor. Bu kişinin kafası allak bullak olmuş görsellerinde ve aslında bir yol çizmeye çalışırken burada engeller çıkartarak sizi biraz rahatsız edebilir. Çünkü ne konuşması konuşma, çok dikkat ederseniz oğlan böyle sisli puslu görsellerde, ne üstündeki yükler tam olarak ortada, böyle bir belirsizlikle birlikte önünüze gelebilir ve bu aslında cumartesi gününe kadar o kişi ya da o kişinin konularıyla alakalı biraz uğraşacağınızı gösteriyor. Ben şuraya gitmek istiyorum, gidemezsin diyen bir anne baba da olabileceği gibi bir partnerin dediğim gibi ilişkinizle alakalı bazı konuları gündeme getirerek sizi sıkması anlamına da gelebilir. Şimdi hafta sonu bakın burada hani perşembe günü dedik gidersiniz, çanta da var elinizde ama hafta sonuna kalan yol planlarının önü kapalı çıkıyor arkadaşlar. Sanki böyle şey var orada, geri geri gidiyorsunuz. Hani bir iptal durumu olabilir. Özellikle cumartesi pazar diyebileceğimiz alan gene. Hadi pazar gidersiniz de cumartesi kesinlikle iki kişi kafa kafaya vermiş bir yol iptalini konuşuyorsunuz. Bu hanede başlanacak bir işin iptali, gidilecek bir yolun iptali ya da ilişkide bir konu konuşulacakken onun iptali anlamına da gelebilir. Yani cumartesi aslında bir konuda iptal söz konusu olacak. Hafta sonu cumartesi değil ama pazar günü arkadaşlar. Burada artık böyle sanki o üzerimdeki iniş çıkışlı durum biraz daha realiteye oturdu. Daha önümü düzgün görüyorum, daha güzel bir gün, daha keyif alacağım konuşmalar, görüşmeler yaparım dediğiniz bir pazar günü görselleriniz var. Burada da zaten dediğim gibi yolunuz da açık. Başlayacağınız işe başlarsınız, gideceğiniz yola da gidersiniz diyebiliriz. Şimdi Kova burcunun aslında maddi kaynakları gayet güzel. Evet, ufak tefek çabalar var ama bu çabalardan karşılık alacağınız bir hafta. Pazartesi günü gördüğünüz gibi bir paranın gelmesi ve gitmesi olayı var. Bir iş başlangıcı olabilecek bir gün. Aynı şekilde yapılan konuşmalarda orta yolun bulunacağı, işin akışta olacağı, iş yerinizde düzenin olacağı diyebilirsiniz. Parasal bir konuda gelgitli de olsa çözüm bulacağınız anlamına gelir. Ve aslında bu hafta başı böyle şunu da yapayım dediğiniz konuyu pazartesi günü ele aldığınız gibi halledersiniz diyebiliriz. Salı itibariyle çevrenizdeki insanları sanki bir onunla konuşuyor, gidiyor bir adım atıyor, bir başka birisiyle konuşuyor, bir adım daha atıyor, başka birisiyle konuşuyormuş gibi Görseller var. Bu iş yerinde çevreniz ya da parasal konularda bazı kişilerle konuşma yapacağınız anlamına gelir ama burada sanki böyle çevrenizi insanlar sarmış ama çok temiz insanlar. Hani şimdi koyu olsa alacaklarınız sardı derdim ama burada size iş ya da para konusunda destek verecek, fikir verecek insanlar çevrenizde görünüyor. Şimdi bu salı, çarşamba, perşembeye kadar neredeyse çevrenizdeki insanlardan, iş yerindeki insanlardan destek alacağınız bir hafta aslında görselini bize veriyor. Çarşamba ya da perşembe dediğimiz alanda sadece bir mevzunuz var. Biraz eviniz ya da ailenizle alakalı işten çok. Bu konuyla alakalı bir kişiye sanki böyle bir süre vermişsiniz. O süreyi konuşuyormuş görsellerinde çıkıyorsunuz. Böyle çok da hani şey başı aslında konunun. Hani ben bu konuyu sizinle konuşuyorum ama çözer miyiz ya? Hani sen çok çözümcü birisi değilsin gibi baktığınız bir kişiyle bu konunuzu çözeceksiniz arkadaşlar. Gene çözüm var aslında ve üstüne sanki böyle bir tik atıyorsunuz. Tamam bu da cepte, bunu da hallettim der gibi çıkıyorsunuz. Cuma günü parça parça bir konuyu masaya yatırmışsınız. Burada gene balık görseli var tabii, yani bir parasal bir mevzu olabilir. Buraya yatırmışsınız, sanki böyle bunu karşılıklı birisiyle fitleşme, hesaplaşma gibi bir görsel var. Burada da 5 rakamı ve 7 rakamı çıkmış arkadaşlar. Hesaplaşma olabilir. Gene aynı şekilde para harcanacak bir konu olabilir. 5 rakamının 7 rakamının olduğu bir para konusu da olabilir. Ama bir denge de var burada. Hani bu böyle, bu böyle, bu böyle dediğiniz program olabilecek bir alanda söz konusu. Burada da önünüz açık. Yani aslında hafta sonuna kadar kova burçlarının maddi konularla alakalı önlerine çıkacak sorun olsa dahi çok kısa sürede çözülebilir diyebiliriz. Şimdi gelelim buradan şöyle biraz sallayalım. Şunları şöyle bir atmaya. Onlar gider arkadaşlar. O ağırlık, fizik kuralı, o gidecek. Ben onu hızlandıracağım biraz. Ve para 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 dediğimiz alan bu sefer buradan çıktı. Onunla ilgili söyleyeceklerim var. Bakın şimdi burada bir kişi var, görüyorsunuz. Kafasında bir konu, bir mevzu önünüze düşmüş. Sizin de kafanızda inat ettiğiniz bir konu var. Bir kısım belki de kova burcunu ilgilendirir. Ellerinizin biri yarım, biri tam. Aslında bu aydınlık. Bir konuda artık uğraşmışsınız, uğraşmışsınız, çözüme doğru gelmişsiniz. Bu çözüm konularıyla alakalı önünüze engel çıkartacak bir kişi görünüyor. Bir para alma, para verme durumu söz konusu olabilir. Bu kişiyle inatlaşma durumunuz söz konusu. Öncesinde sevimli görünen, tamam hallederiz diyen bir kişi sonrasında bazı sıkıntılar çıkartabilir. Bu hafta özellikle Koç, Boğa, Başak olabilen bir kişi görsellerinde çıkmış. Yani burada boynuzlu burç görselleri var aslında. Ve bir süredir inat ettiği bir konuda evet size destek verecek ama bir noktada destek vermediği görseller var. Dallanıp budaklandırdığı, kafaya çok taktığı ve çok şey isteyen bir kişi olduğu görünüyor. Yani bu ötelenecek bir konu ne yazık ki olarak çıkmış. Parça parça gördüğünüz gibi çözülmeye çalışılıyor. Haneden ekleyebileceğimiz aslında buradan çok bir şey yok. Gördüğüm o ki aslında fincanımıza göre para konularında şanslı olduğunuz günlerden bahsettim. Sadece bu alma verme dengesinde kafanızın içindekileri değiştirmeye çalışan, kendi kafasındakileri empoze etmeye çalışan bir kişiyle uğraşacaksınız. Bu inat eden, konuları dallandırıp budaklandıran, ığdısı dığdısı diye böyle uzatıp uzatıp duran bir kişi. Belki iş yerindeki bir patron, şef, çalışan, belki de parasal konularda bu kafanızdaki bir şeyi değiştirmeye çalışan bir kişi. Tabii ki bu haneden de olabilir sevgili dostlar. Evet, gördüklerim bu şekilde. Güzel dediğim, iyi dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz, aşk ve paranız bol olsun sevgili kovalar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, yorumlar yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı bakımı ile alakalı telefon numaram 542 77 66 910. WhatsApp'tan yazarak bana ulaşabilirsiniz. Bir dahaki haftaya kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.